Ne oldu ki abi? Nereden gördün ki abi beni?
Dalga. Ne? Kilometresini mi sıfırladı? Tamam bakalım, eğer sizi bağlayabilirsem oyuna çok eğleniriz gibi duruyor. Haydi inşallah, Allah'ım ne olur. Yok mu dedi? Ha yok, Allah'la <laughs> konuşmuyorum arkadaşlar. Köşede örümcek ağı var, <laughs> onunla konuşuyorum.
Ringin Türkçesini bana söyleyene hiçbir şey yok. Ama bana bir şey öğretmiş olmanın verdiği onur ve gurur var. Whisper la, Whisper değil. Whis Whisper'mış. Onu biz de biliyoruz. Amcık Whisper sanıyorum ben ya. Nereye geldim la? Balkonda mıyım? O ne la? Hacı biraz hızlansak bari ya. Çünkü çöküyormuşum. Bunca zamandır çöküyor muydum?
Bana getirdiği pizzaya bak. Taşıyamıyorum. Bir de elini silersin diye getirdiği peçeteye bak. Kafam kadar. Kaç kişi kaç kişi kaç saatte kaç kere bayılarak yapmıştır arkadaşlar bu kadar mayonezi, tahminleri alalım. Bu da artık yedinci postadan sonra gelen <laughs> mayonez.
Özgürlük! Özgür olacağız değil mi abi? Halkların özgürlüğü olacak.
O zaman insanlar da benim. Siktir git ya. Üf, sizle mi uğraşacağım chat? Aa!